Merhabalar. Bugün size R K S R Z iki yüz elli S modelime yapmış olduğum çantayı, çantayı alırken nelere dikkat ettiğim, sizin de nelere dikkat etmeniz gerektiği konusunda sizlere bilgi vermek istiyorum. Ben bu çantayı alırken önceliğim motoruma yakın bir renk olmasıydı. İkincisi sırt dayamasının olması, üçüncüsü hacminin geniş olması, dördüncüsü üstünde düz bagaj ya da üst bagaj diye adlandırılan bölümünün olması. Arkasında böyle ışık yapabileceğim, motorla tümleşik, çok çirkin görünmeyecek bir yapıda olması, hacminin geniş olması ve portatif olarak bunu çıkarabiliyor olmak. Ben bu sebeplerle çanta arayışına girdim. dört beş bayi gezdim ve bu çantayı buldum. Fiyatı da ekonomikti. Yanlış hatırlamıyorsam işte Mayıs ayı gibi iki bin iki yüz lira gibi de bir fiyatı vardı. Bu premium serisi. Satın aldım. Daha sonra beş milimetre saç kestirdim. Bu beş milim sacı da gayet kalın bir saç. Yani araçlarda, motorlarda bu denli bir kalınlıkta saç kullanılmıyor. Daha sonra bunun uygulamasını yaptım. Fakat geçmişte paylaştığım Olaylar Olaylar adlı videomda izleyebilirsiniz. Bu çanta takılı iken yolda gittiğim esnada çanta koptu arkadaşlar. Çanta motordan ayrıldı. İçerisinde sadece iki litre benzinim vardı. Bakın çantanın ayrılma ve kopma sebebi. Alt tablodaki kilit mekanizması, bu kısım çantanın altına geçiyor. Ön tarafta dişler var, arka tarafta da sadece bu tırnak tutuyordu. Muhtemelen titreşimden oluyor olsa gerek. Çok şaşkınım yani, motor sürekli titreyen haliyle yolda giden bir araç. Bu koptu. Koptuğu için neyse ki içerisinde önemli bir malzememiz yoktu. Arkada artçımız yoktu. Ve yolda da herhangi bir kazaya sebebiyet vermedik. Bundan ötürü bunun videosunu internete yüklemiştim. O esnada kameram kayıttaydı çünkü. Bana bir delil niteliğinde oldu. E, izleyen üretici tarafıma yorumlarla ulaştı. Mağduriyetini, üzüldüğümü, müşteri memnuniyetine önem verdiklerini, bana aynı çantanın yenisini göndermek istediklerini ve bu, bundan dolayı da iletişim istediklerini söylediler. Ben de iletişim adresimi verdim. Aynı çantanın yeni modelini gönderdiler. Çantayı aldığımda Basic yazıyordu kutusunda. Şaşırdım. Ama çanta geldiğinde benim daha önce almış olduğum premium, yani sırt dayamalı model çıktı. Bu açıdan biraz sevindim. İkinci sürprizi de çantanın içerisini açtığımda yaşadım. Bu şekilde bir tane karbon dizlik göndermişler bana.
Yani iyi ki paylaşmışım bu videoyu der gibi oldum. Yani dizliğin aynısı bende var bu arada. Karbon değil, farklı bir marka. Dizliğe ihtiyacım yoktu ama bu hediye beni çok sevindirdi. Yine daha önce bu çantanın içerisinde bunlar kopmuştu. Bunun yedeğini göndermişler. Ve ben de bu çantayı montaj yaparken tekrar böyle bir şey yaşamamak adına kelebeklerden çantadan birer delik deldim. Ve bu delikleri de alttaki sacdan çıkartarak bakın bu şekilde bu vidalarla böyle bir bağlantı yaptım. Artık çanta çok daha sağlam olmuş oldu. Fakat söktak özelliğini yitirdi. Daha önceki montajında bu kelebekler yoktu. Bunları da lastik taktığımda, bir şey saracak olduğumda kancalarını geçirebilme düşüncesiyle taktım. Şu an için montajım gayet sağlam. Çanta arasında farklılık var mı diyecek olursanız, bunun rengi daha koyu. Yapı olarak biraz daha iyi izlenimi var. Ama çok mu fark var? Hayır. Yani bu güneşte kaldı diyeceksiniz. Bu daha yeni diyeceksiniz. Evet, o var. Fakat alt tabloya da baktığımda bu tablo gerçekten kuru. Rengi çok açık. Fakat takmış olduğum tablo rengi hem daha koyu hem de biraz daha iyi bir malzemeden yapılmış. Bu sebepten dolayı bunu taktım. Umarım bu montajda bir sorun yaşamayız. Benim de size nacizane tavsiyem, hangi çanta olursa olsun birinci önceliğiniz demiriniz çok kalın, sağlam olsun. İkincisi de bu çantayı ne kadar sök tak portatif kullanmak istiyor olsanız da kullanacağınız süre zarfında bu şekilde kelebeklerle sabitlemeniz. Eğer sökecek olursanız üstten iki vida, alttan da şu iki vidayı sökerek belki bir üç beş dakikanızı alacak ama en azından arkada taşıdığınız can ve içerisindeki eşyaları daha korunaklı olduğundan emin olacaksınız. Yani bu sebepten dolayı benim size tavsiyem, hangi çantayı alırsanız alın sabitleyin arkadaşlar. Wogen'cim sana da tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Hidayet Bey sanırım Wogen'den görüştüğüm arkadaş, size de ayrıca teşekkür ediyorum bu hediye için. Umarım bir daha böyle bir olumsuzluk ne ben ne bir başkası yaşamaz. Eğer sizler de Wogen'le alakalı bir ürünü alıp da mağdur olduysanız Wogen'in resmi sitesinden, orada iletişim adresinden, hafta sonu çalışmıyorlarmış. Benim aradığımda hafta sonu ulaşamadım. Hafta içi kendileriyle görüşebilirsiniz. Mağduriyetiniz varsa da muhtemel yardımcı olacaklardır. Motoru da ilk defa izliyorsanız videomu, kanalda birçok videosu mevcut. Bahsetmiş olduğum olayın videosu da yine Olaylar Olaylar adlı başlıkta izleyebilirsiniz. İzlediğiniz için de teşekkür ederim.